Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün mış gibi yapmaktan bahsedeceğim. Mış gibi yapanlardan, mış gibi yapmaya devam edenlerden, mış yapmayı sevenlerden ve mış gibi yapmaktan bahsedeceğim. Bence Türkiye'nin en büyük hastalıklardan bir tanesi bu. Yani bu bir hastalık aslında. Mış gibi yapmak bizim en büyük hastalığımız. Mış gibi yaptığımız için Türkiye birçok katmanda hala ve hala ilerlemiyor. Hala ve hala geride. Mış gibi yaptığımız için Türkiye şu an Endüstri 5.0 yaşayan ülkelerin hala gerisinde. Hala birçok noktada gerideyiz birçok gelişmiş ülkede. Mış gibi yaptığımız yüzünden. Yani ekonomide mesela mış gibi yapıyoruz. Yani ekonomiyi düzeltiyormuş gibi yapıyoruz veya düzeltecekmiş gibi davranıyoruz. Böyle konuşuyoruz ama baktığınız zaman politikalarımız onu daha da kötüye götürüyor esasen. Veya demokratikleşme konusunda mış gibi yapıyoruz. Her şey demokratik bir inzivada gerçekleşiyormuş gibi gözüküyor. Ama ve lakin aslında demokrasinin ne yapılıyor? Altı oyuluyor. Veya özgürlükler, değil mi? Aslında özgürlükleri genişletiyormuş gibi gösteriyorlar veya gözüküyor. Ama aslında özgürlüklerde büyük bir gerileme var. Veya hukuk mesela, değil mi? Yani hukuki bir düzen inşa ediyormuşuz gibi gözüküyoruz. Ama aslında en basit hakların dahi altı oyuluyor aslında. Çok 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 ilginç bir nokta. Yani biz maalesef ki Türkiye'de insanların özellikle önemli görevlerde, sözde önemli görevlerde olan insanların mış gibi yaptığını görüyoruz esasen. Yani aslında mesela dindarın dindarmış gibi yaptığını görüyorsunuz. Muhafazakarın muhafazakarmış gibi yaptığını görüyorsunuz. Solcunun solcuymuş gibi yaptığını görüyorsunuz. Veya eğitim mesela, değil mi? Yani birçok öğrencinin okula gelip o sıralarda oturması bazen hiçbir şey ifade etmiyor aslında. Onlar sadece mış gibi yapıyorlar ve o öğretmenler derslere giriyorlar, anlatıyorlar ama aslında yaptıkları mış gibi yapmak. Veya çok ilginç, bazı gazeteciler sadece ve sadece o televizyonlara çıkıyorlar ve mış gibi yapıyorlar. Sanki önemli şeylerden konuşuyorlarmış gibi yapıyorlar. Aslında önemli şeyleri konuşmuyorlar. Aslında Türkiye'de önemli şeyler konuşulmuyor. Aksine Türkiye'de önemli şeyler gizleniyor. Birçok şey mış gibi yapılıyor maalesef. Her şey sanki düzeltiliyormuş gibi yapılıyor ama aslında hiçbir şey düzeltilmiyor. Aslında her şeyde ilerliyormuşuz gibi gözüküyor ama aslında hiçbir şeyde ilerlemiyoruz. Aslında konuşuyormuş gibi yapıyoruz. Hayır, aslında birbirimizi susturuyoruz, birbirimizi yargılıyoruz, birbirimizi dışlıyoruz, birbirimize yalanlar söylüyoruz. Hep mış gibi yapıyoruz. Asla Gerçek olmuyoruz. Gerçekçi olmuyoruz. Sahi diye bir söz vardır, değil mi? Aslında sahi çok güzel bir sözdür. Çok severim. Aslında sahi olmuyoruz. Sahici olmuyoruz. Sadece mış gibi yapıyoruz. Her şeyde. Çoğu insan işini sevmiyor. Her sabah işe gittiğinde her gün aslında mış gibi yapıyor. Çalışıyormuş gibi yapıyor yani. Ama aslında ruhsal olarak orada değilsen, bedensel olarak orada olmanın bir anlamı kalmıyor. Devletler artık sanki vatandaşlarına değer veriyormuş gibi gözüküyor. Aslında değer vermiyor. Dünyada sanki halklara değer veriyormuş gibi gözüküyor ama değer verilmiyor. Maalesef ki sömürülüyoruz, yalan söylüyoruz, yalan söyleniyoruz. Elimizde bir doğa var, yavaş yavaş onu kaybediyoruz. Ona da mış gibi yaklaşıyoruz. Maalesef ki sanki önemsiyormuş gibi yaklaşıyoruz. Toplantılar düzenliyoruz ama hiçbir şey yine değişmiyor maalesef. Neden değişmiyor? Sadece belli grupların, küçük bir çıkar grubunun, bakın şu küçük bir çıkar grubunun çıkarı için. Okay, yani tek aslında açıklama bu. Dünyada, Türkiye'de küçük bir çıkar grubu var ve maalesef ki geri kalan dünyanın halkları bunlara hizmet ediyor. Ve sadece mış gibi yapmaya devam ediyoruz. Kendinize dikkat edin. Önümüzdeki bölümde görüşmek üzere.